SİSS modeli deyince böyle birazcık şey geliyor insanlara, garip, böyle tılsımlı gibi. Biraz bahsedelim mi SİSS modelinden, sonra da faydalarını konuşuruz beraber.
Tamam, tabii. Çok sevinirim, mutlu olurum. Yıllardır aslında sektörde uyguladığımız bir modeli, işe yarayan modeli akıllarda kalması ve bir formül olarak unutulmaması adına bir isim vermek istedim. Ona SİSS dememin birkaç sebebi vardı aslında. SİSS genelde insanların kendi engelleri onu bir adım sonrayı görmeyi engelliyor ve orada bir sis oluşuyor. Onu insan kendi oluşturuyor. Kurumlarda sisler daha çok.
Evet.
Orada o sisleri dağıtmak için yapılması gereken, uygulanması gereken bir sürü sistem ve yöntemler var. Biz bunu yıllardır uyguluyoruz. O nedenle de böyle akıllarda kazılı kalsın istedim ve bir adı olsun istedim. Adı da SİSS oldu. SİSS, sen, insan, sistem ve strateji. Her şey önce insanın kendinden başladığı için sen ve yapılan her şey insana hizmet etmesi gerektiği için, insanı merkeze alması gerektiği için insan. Yaptıklarımız sistemli olmadığı sürece, bir neden sonuç ilişkisi olmadığı sürece, sürdürülebilir olmadığı sürece ve günün sonunda bir değere dönüşmediği sürece, yani sistemsiz olduğu sürece de bir şey ifade etmiyor. O yüzden uyguladığımız sistemleri o S başlığı altında toparlamak istedim. Belki de günümüzün en çok ihtiyaç duyduğu, özellikle Türkiye'deki kurumların en çok ihtiyaç duyduğu şey vizyon ve strateji ve bu vizyonun ve stratejinin sürekli değişmesi gerektiği, çünkü yeni dünya düzeninde bir sürü şey değişiyor. O nedenle de strateji ve sistem dedim ona da.